Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 29 Haziran 2024 Cumartesi. Görüldüğü üzere saat 14.15 dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. BIST 100 endeksi dünü kısmi negatif kapattı. Saat 17'ye kadar aslında pozitifti endeks ve 10.800 puan seviyelerini zorluyordu. Ancak gelen sert satışlarla aniden 150 puan kadar geri çekildi ve günlük bazda %0.31 kayıpla 10.647 puandan günü, haftayı ve ayı kapattı. Ayı da kapattı diyoruz zira 28 Haziran 2024 Cuma günü Haziran ayının son işlem günüydü. Pazartesi günü itibariyle Temmuz ayı başlayacak. Videomuzun esas konusu ise TUPRAŞ hissesi. TUPRS, Tüpraş 165,5 liradan kapattı haftayı. Günlük bazdaki düşüşü %1,90 oldu. Saat 17'ye kadar Tüpraş da artıdaydı. Ancak BIST 100'ün saat 17'den sonra yediği sert satışlarla Tüpraş'ın da geri çekildiğini gördük maalesef. Ve günü de 165,5 liradan kapattı. Tüm borsada bilindiği üzere 600'e yakın hisse var. Bu 600'e yakın hisse arasında hacim bazında Tüpraş dünü 6. basamakta kapattı. Bu dünün hacim sıralaması: Türk Hava Yolları ilk sırada, Ereğli takip ediyor. Akbank 3. İşçitir 4. İş Bankası C hissesi. Astor var ardından ve Astor'un hemen akabinde de Tüpraş geliyor. Koç Holding hissesi Kıçol, Yapı Kredi, Sabancı Holding hissesi Sahol, BİM hissesi BİMAŞ, Şişe Cam hissesi Şişe, Mia Teknoloji hissesi Miatek, Garanti Bankası hissesi Garan, Petkim, Kardemir, Turkcell, Aselsan, Ekgıyo, Halkbank, Pegasus, Kozal gibi onlarca farklı şirketin, önemli şirketin hisselerini hacim bazında dün itibariyle geride bıraktığını görüyoruz. Gün içerisinde en düşük 165 lira 20 kuruşu gördü Tüpraş. En yüksek 171 lira 30 kuruşu test etti. Ağırlıklı fiyat ortalaması 168 lira 57 kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalamasında maalesef 3 lira kadar altında gün kapanışı yaptı. Hacmi 27,5 milyon lot oldu. Bunun da TL karşılığı 4 milyar 650 milyon lira olarak gerçekleşti. Bilindiği üzere halka açık konumda yaklaşık 900 milyon lotu var. Bu 900 milyon lotun takribi 30'da biri. Bir başka deyişle %3-3,5'u yaklaşık hacme konu oldu dün özelinde. Bundan da bahsettikten sonra gelelim AKD'sine. Dün yeni gelen önemli bir kap bildirimi yok görüldüğü üzere. Bu nedenle geçelim AKD'sine. Hisseyi kim aldı, kim sattı? Tüpraş alımda ilk sırada iş yatırımı görüyoruz. 1 milyon 220 bin lot dolayında alım yapmış. Yapı Kredi 910 bin lot, Garanti 754 bin lot, Deniz Yatırım 485 bin lot, Yatırım Finansman 400 bin lota yakın ve diğer aracı kurumlarda 2 milyon 100 bin lot dolayında alım yapmışlar. Satış tarafında Gedik Yatırımı görüyoruz 2 milyon 280 bin lotla.
Tacirler 1 milyon 160 bin lot, TEB 685 bin lot, HSBC 370 bin lot ve BOFA'da 360 bin lota yakın satmış. Diğer aracı kurumlar 1 milyon 10 bin lot dolayında satış gerçekleştirmişler. Görüldüğü üzere satış tarafının daha baskın olduğunu görüyoruz. Diğer kalemi burada 1 milyon lot iken alım tarafında 2 milyon lot, yani aradaki 1 milyon lotun piyasaya dağıldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla AKD bir miktar düşüşe işaret ediyor. Bu doğrultuda da zaten Tüpraş günü %2 seviyesinde düşüşle tamamladı. Peki genel olarak neden geri çekiliyor? Son 5 işlem gününde %3'ü aşkın, son bir ayda %10'u aşkın değer kaybı mevcut. Son 6 ayda da bilindiği üzere Mayıs'ta 200 lira üzerini görmüştü. Oradan bu yana peyderpey geri çekiliyor. Malumunuz olduğu üzere BIST yüzde bankacılık endeksi haricinde genel olarak sanayi şirketler pek iyi performans gösteremediler 6-7 aydır. Özellikle Merkez Bankası'nın sıkılaşma döngüsü, faizleri %50 seviyesine çıkarması Borsa İstanbul'da hem küçük yatırımcıları hem büyük yatırımcıları etkiledi. Büyük yatırımcıları da mı etkiledi? Evet. Çünkü tahtacılar dahil sonuçta bir maliyetle bu hisseye giriyorlar. Ellerindeki nakdin maliyeti yıllık bazda minimum %50-60'a çıktı. Bunun yerine vadeliye dönenler oldu. Dolayısıyla tahtalar baskı altında kaldı diyebiliriz. Evet, BIST 107 bin 8 bin puandan 11 bin puana kadar gitti. Şu an 10.650'lerde ama genel olarak bu yükseliş Xbank endeksi hisseleriyle gerçekleşti. Yani bankacılık hisseleriyle götürdüler endeksi. Doğal olarak bunlardan hepsini bir kolaj haline getirdiğimizde farklı etkenler de var da Rusya, Ukrayna Savaşı, İsrail-Filistin Savaşı ve benzeri gibi. Ancak genel durum Merkez Bankası'nın faiz artırımları sebebiyle diyebiliriz. Tüpraş özelinde düşüş için herhangi bir etken görünmüyor. Ancak piyasadaki koşullar şu anda bu şekilde diyebiliriz. Destek olarak 160 lira seviyesini görüyoruz. 160 lira seviyesi hissenin ilk desteği diyebiliriz. Altında da ikinci destek noktası 150 lira seviyesi olarak dikkat çekmekte. Hissenin 172 lira üzerinde günlük kapanış yapması lazım. Mümkünse 2 gün üst üste, o durumda rahatlayabilir ve peyderpey orta uzun vade için yeniden ATH seviyelerine yükselmesini beklediğim temeli sağlam firmalardan biri, zaten ülkemizin dev şirketlerinden biri olduğunu söylemeye gerek yok. Bununla birlikte mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Borsada aklınıza gelmeyen başınıza gelir. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu hafta sonları, gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.